O S M videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Online Soccer Manager videosunda karşınızdayım. Daha önce bildiğimiz gibi e, Boca Juniors kariyerinizi yapmıştık. Şimdi böyle tanıtım, üç tane takımın tanıtımı yapacağım. Evet, o zaman biz ilk Fenerbahçe ile bir başlamak istiyorum ya. Ben bugün Fener'le, yani ben çocukluğumdan beri Fenerbahçeliyim. Gerçekten çocukluğumdan beri Fenerbahçeliyim. Ama neyse ki hala Fenerliyim. Ama neyse, şimdi o önemli değil. Evet. beş saat kırk yedi dakika sonra, yani beş saat kırk altı dakika elli saniyemiz var. Evet, şöyle bir transferler kısmına bakmak istiyorum bu arada ben. Sanırsam transfer yaptım. Bak, tan-, transfer yaptım bugün. Bugün sizler için bir çok güzel bir transfer yaptım. İnanılmaz. Evet, bakalım transfer var mı? Evet. Noam Bowman'ı Osasuna'ya sattık. on iki nokta iki milyona. Ozan Tufan'ı da Arsenal'e sattık. yirmi iki nokta iki milyona. Grassi'yi de Sivasspor'a sattık sekiz nokta iki milyon. Bakın. Grassi Sivasspor'a gitti. Bakalım orta sahada neler yapacak. Evet, iki milyona kaleci getirdim. Yedek. William Yarbrough. Evet, onu getirdim ve otuz iki nokta sekiz milyona Ivan Rakitic'i getirdim. Mükemmel ya. İnanılmaz bir transfer Fenerbahçe'den ve on milyona Sofyan Amrabat, eski Galatasaraylı futbolcu, Fenerbahçe'mize transfer ettik. Eğer şeyi satarsak, şu Amario'yu satarsak, şuradan güzel bir sol bek olmak istiyorum. Otto. Kendisi yirmi yedi yaşında, on maça çıkmış. İki tane de asist yapmış. İnşallah bize gelir bu Otto. Arkadaşlar eğer şey satarsak şu an Mario'yu. Evet. Bence mükemmel. Kadro değerimize bakmak istiyoruz. Kadro değerinde ise arkadaşlar Kadro değerinde ikinci sıradayız. Kadro değerinde ikinci sıradayız. yirmi yedi tane oyuncumuz var be. Vay vay vay. Öyle bir oyuncu yağdırmışız ki aklımız suratımız beş karış olacak. Neyse, bu güzel doksan bir gücümüz, takım gücü. Boca Juniors. Boca Juniors'a gelelim. Bakalım. Para, şey, bütçemiz gelmiş mi? Bütçeyi bekliyorum. Bütçe gelmiş mi? Bütçe geldi. on dokuz nokta bir milyon. Evet. on dokuz nokta bir milyon. Bir tane kaleci mi alsak? Dur bakalım, şöyle bir transfer listesine bakmak istiyorum. Bakalım on dokuz nokta bir milyona kim var? Hmm. Oo, hadi be, Valverde'yi getirecektim. Yetmiyor işte seksen dörtlük. Kimi getirsem ya? Şimdi ben bir şöyle bir kadroya bakmak istiyorum. Kadroda hangi oyuncularımız lazım? Ona göre. Evet, sağ açık. Sağ açık. O zaman Marco Asensio getiriyorum. Hazır mısınız? Marco Asensio. Ya paramız şeyse Marco Asensio Boca Juniors'ta. Marco Asensio, mükemmel bir takım olduk. Evet, Boca Juniors'ta Asensio'yu getirdik. yetmiş sekiz takım gücü, vay be. yetmiş sekiz takım gücü, vay be. Marco Asensio. Şöyle bir Asensio on beş giydirmek istiyorum ya. Adama yakışır bir şey ha. Marco Asensio. Adamın dibi. Orta, evet, ofansif var. Hepsi tamam. De, yani defa şey oyunculara gerek. Orta sahalara gerek yok. Evet, sol bek lazım olacak bize. Sol bek lazım olacak bize. Bakalım. Ee, bu maçta da neler yapacak? Boca Juniors üç gün sonra.
Ve Inter Milan'a geliyoruz. Inter Milan'da bir tane transfer yaptım. Harika. Sizin inanamayacağınız bir oyuncu. Böyle diyeceksiniz ki abi böyle transfer yok. Böyle bir transfer yok. Öyle bir transfer yaptım ki mükemmeldi ya. Şimdi geliyor, hazır mısınız? Transferlerde. Transferlerde kimi getirdik? Ve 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 hadi. Evet geldi. Evet, Leicester City'den Inter Milan'a on milyona fiyatı değerinde. on milyon fiyatıyla. Değeri altı nokta dört milyona. Çağlar Söyüncü seksen birlik stoper, yirmi dört yaşında kendisi. Evet, on beş nokta sekiz milyona e, transfer listesine gönderebiliyoruz. Şimdi hedefimiz, yani şimdi hedefimiz ne? Hedefimiz tabii ki iki. Bizim takım gücümüz seksen dört. Bizim sadece sağ açık lazım. Eğer sağ kanadı satarsak sağ açığa Serge Gnabry'i getireceğim. Umarım güzel olur. Ya ben inşallah bekliyorum. Saat on bir otuz sekiz gösteriyor. Akşam maçımız daha var. Evet. Bakalım akşam e, kim maçında? Denizlispor maçında bu galibiyeti Beşiktaş Beşiktaş inşallah galibiyet almaz. Mağlubiyet yaşar Rize'ye. Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada şu lige yeni baş, e, bunu başlatmayacağım. E, arkadaşlarım liginde olacağım ve umarım güzel bir oyuncular getiririm arkadaşlar. E, bir sonraki programda üç gün sonra Benevento maçında sizlerle birlikte olmakla dileğiyle diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşçakalınız. Bay bay.